Arkadaşlar, bugün servisimizde tamiri biten Changan Ocean altı yüz elektrikli arabamızı tamiri bitmek üzere. Araba hiç açılmıyordu, çalışmıyordu. Sorun bataryadan kaynaklı olmuş. Bataryasını e, dışarıya alıp tamirini gerçekleştirdik. Şu anda hiçbir sorun yok, sıkıntı yok inşallah. Şarj da alıyor. Buradan da görebiliyoruz şarjı gittiğini. Batarya tamiri sonrası yine çalışmadı. Araba açıldı ama marş almadı. Ondan sonra bilgisayar üzerinden eksiklerini tamamladık ve bazı işlemleri gerçekleştirdikten sonra inşallah arabamız yürümeye başladı. Tamamen Çince, İngilizcesi falan yok bu arabanın. O yüzden biraz zor oldu ama olsun, yine de Allah'ın izniyle hallettik.
Ha, to'rt yuz dedi, to'rt yuz dedi. O'zi besh yuz yuz nechi pul edi?
Şu anda araba
Endi hozir xudo xohlasa
üç kilowatt'ta falan şarj alıyor. İlk etapta bataryanı ısındırıyor.
besh yuzga to'g'irlasak, ha, besh yuzga to'g'irlasak, hammasini dadasi bor.
Ondan sonra normal yedi kilowatt'a kadar çıkacak ampere.
Hozir ikkita деление da ham mashina yuryapti нормально. Uchta деление da o'chib qolyotgandi mashina.
Böyle elektrikli arabalarda sıkıntı varsa uzaktan destek verebiliriz.
Uchta деление da ham yuryapti.
İletişim bilgilerimizi videonun açıklama kısmında, yorumlarda bırakıyorum. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Marka modeli fark etmez. No Name olsun, Huawei olsun, Nissan olsun, böyle Dongfeng'ler olsun, B Y D, Li, Voyah, Honda fark etmez. Hepsinde inşallah destek verebiliriz.